Tüm yaz kabusumuz vızıldayan, ısıran sivrisinekler. Peki size bu gezegende sivrisineklerin yaşamadığı tek bir ülke olduğunu söylesem? O ülke, İzlanda. Evet, doğru duydunuz. Ancak asıl ilginç olan bilim insanlarının bile bunun kesin nedenini bilmemesi. Bu, İzlanda'nın en büyük biyolojik sırrı. En güçlü teori, İzlanda'nın yıl boyunca yaşadığı sürekli değişen, şiddetli üç büyük donma ve çözülme döngüsüdür. Sivrisinek larvaları gelişmek için sabit ve ılık suya ihtiyaç duyar. İzlanda'da ise su sürekli donup çözülüyor. Bu da larvaları öldürüyor. Buna ek olarak kimyasal bileşim ve ülkenin izole konumu gibi faktörler de etkili olabilir. Sonuç mu? İzlanda sinek kovucu spreye ihtiyaç duymadan kamp yapabileceğiniz dünyanın en huzurlu cennetidir. Sivrisineklerden kaçmak için bilet alıp İzlanda'ya gider miydin? Yorumlarda paylaş ve dünyanın sırları için abone ol.